Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlere çok güzel bir ürün fikriyle geldim yani. Dün Pinterest'te biraz gezinirken bir ürün gördüm. Trend olmuş bir ürün ve bunu dedim Etsy'de satabilir miyiz acaba? Dijital olarak. Etsy'de de biraz baktım. Ürünle ilgili pek fazla gerçekten satıcı yok. Daha çok genelde template satıyorlar ya da boyanabilir ürünler satıyorlar. Hatta şuradan göstereyim dedik. Pinterest'e geldiğimiz zaman, buradan trendlere geldiğimiz zaman bize trend olan bu ayın trendlerini ya da yılın trendlerini buradan gösteriyor. Şu an baktığımız zaman Halloween Nails, Fall Nails, yani tırnak tasarımları arkadaşlar. Yani burada gerçekten son trendler full tırnak tasarımlarıyla ilgili. Şöyle bakalım hatta insanlar neler yapıyor, arama sayıları. Yani şu an aşırı trendde bunlar. Mesela bakalım buradan birkaç tane görsele. Evet arkadaşlar, bu, bu şekilde tasarımlar yapmışlar. Ama bunlar daha çok fiziksel ürünler ya da çıkartmalar, ama fiziksel çıkartmalar. Bunları biz dijital olarak yapabilir miyiz diye düşündüm. Birkaç araştırma yaptım. YouTube'da çok fazla bir video yok. Türkiye'de hiç yok. Yurt dışından da yabancılardan da bir video denk geldim. Ona biraz araştırdım. Evet, yapılabiliyormuş. İnsanlar zaten e, bu tasarımları ilk başta dijital olarak oluşturuyorlar. Template'ler var. Hazır template şablonlar var. Bu şekilde oluşturuyorlar. E, şöyle göstereyim hatta ben size bunu. Bakın burada genel olarak insanlar template satıyor. Yani biz bu template'leri indirip yanına bir de tırnak tasarımları, artık hanımefendiler daha çok anlar bu işten. Onlar bilir. Ama bunları oluşturup gerçekten satabilirsiniz dijital olarak. Biraz baktığım zaman mesela burada Midjourney prompt demiş. Yani bunların promptunu satıyor. Burada işte template'ini satıyor. Burada template'ini satıyor. Biz bunları oluşturacağız yapay zekayla. Ve template'in içerisine yerleştirip satmayı deneyeceğiz. Bunu yapan çok az kişi var. Bunu yapabilirsiniz gerçekten. Hatta şu an geç kalmadan yapın derim. Halloween geçmeden, şu an trend ürünler olduğu için aramalarda bakın son zamanlarda nasıl artmış tırnakla ilgili aramalar. Yani bunları da nasıl yapabilirsiniz? Onu bir denedim ben. Şöyle göstereyim. Bununla ilgili birkaç şey oluşturmayı denedim yapay zekayla. Gayet güzel şeyler oluşturduğunu düşünüyorum. Burada bakabilirsiniz mesela Halloween ile ilgili bu şekilde tırnaklar oluşturdu. Boyut boyut, farklı boyutlarda. Bunu tabii P N G formatına çevirip büyütüp küçültmeniz, boyutunu artık template'in boyutuna göre kaç milimetreyse ona göre ayarlamanız gerek. Bunları yapay zeka ile oluşturdum ben. Burada görebilirsiniz. Bakın bunları tek tek bunların arka planını silip P N G formatına çevirip template'in içerisine yerleştirip P D F olarak Etsy'de satabilirsiniz arkadaşlar. Şu an popüler bir ürün ve yapan çok az kişi var. YouTube'da da denk gelmedim bunu yapana. Hiç videoda bulamadım hakkında. Sadece bir video bulabildim. O da template satıyor yani. Template'ini satıyor. Kendisi oluşturup satmıyor yine. Burada bunları tek tek P N G olarak arka planlarını silip, tabii hepsi güzel olmuyor yapay zeka ile olduğu için. Bazıları mesela şu güzel olmuş biraz. Burada biraz karışık mesela. Bu olmayabilir. Bunları tek tek arka planını silip görüntü kalitesini de yükseltip template'in içerisine koyup satabilirsiniz arkadaşlar. Bakın burada güzel tasarımlar var. Yani bunları Yapay zeka ile oluşturabilirsiniz. Template dediğimde şunlar. Bu şekilde template'ler var. Bunların içerisine boyut olarak yerleştirip P N G, P D F olarak bakın burada template'ler var. Bunları da internetten erişebilirsiniz ücretsiz olarak. Bunların içerisine yerleştirip P D F olarak satabilirsiniz. Bunu da neyle oluşturabilirsiniz? Daha önce dediğim Bing yapay zeka var. Buraya gelip e, Halloween neil art yazalım. Ha, bu şekilde yazarak, tabii her tasarım güzel olmuyor. Yazarak, deneyerek, deneyerek en hoşunuza giden mesela ilk yirmi, otuz, kırk tasarımı indirip P D F formatına çevirip template'in içerisine yerleştirip satışını dijital olarak yapabilirsiniz. Yani şu an gerçekten çok niş bir ürün. Bak bunlar olmadı mesela. Bunları tek tek yapamayız. Tekrar oluşturalım. Baktığım zaman bununla ilgili çok fazla ürün de yok. Bunlar oluşturuyor. Genelde hep template'leri satılıyor arkadaşlar. Template, template. E bunlar dijital olarak mesela bir tane dijital burada küçük resimler var. Siyah beyaz. Evet, burada küçük resimliler var. Biz bunları daha profesyonel şekilde, yani buradaki gibi mesela şuna bakalım hemen. Buradaki Halloween temalı bunları bu şekilde yapay zeka ile oluşturup bakın burada deneyerek oluşturarak en iyi tasarımı bulmaya çalışacağız. Sonra onun arka planını sileceğiz ve görüntü kalitesini yükselteceğiz. Bence bunu yapabilirsiniz. Bir deneyin en azından. Çünkü hem popülerliği çok artmış bu dönemde hem de bunu yapan çok az kişi var. Bence niş bir ürün olduğunu düşünüyorum ben bu işin. Bunlar size fikir oluşturacak şekilde tekrar tekrar deneyerek oluşturabilirsiniz. Mesela ben burada oluşturmuşum dün. Bu şekilde mesela bakın. Burada bu şekilde oluşturmuş. Tabi deneyerek en iyi tasarımlar. Mesela buradan geldik. Bunların hepsi güzel değil. Buradan beğendiğimiz beş tanesini mesela keserek alıyoruz. Sonra diğer sayfaya geçiyoruz. Buradan beş tane. Boyutlarını artık siz template'in boyutuna göre bakar, bakarsınız. Template'de kaç milimetreyse ona göre ayarlarsınız. Sonra P N G yazdım arkadaşlar. Az önce çünkü şu şekilde üretiyordu görselleri. Bu şekilde P N G yazınca da bu şekilde üretiyor. Yani dediğim gibi daha önce de anlattım zaten. Buraya yazdığımız promptlar görüntüyü çok değiştiriyor. O yüzden bu promptları denk getirmeniz lazım. Bu şekilde mesela şu belki biraz olabilir. Buradan seçip arka planını silebilirsiniz. Mesela bunu buradan şöyle keserek görüntü kalitesini sonra yükseltip P N G'ye çevirip arka planı komple silmeniz gerek. Bunları da şey olarak kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu görselleri az önceki bunları e, mockup olarak, yani Etsy'de satacağınız zaman ürün görsel olarak mesela on tane ürün görseli yüklüyoruz ya. Ürün görsel olarak bu oluşturulan fotoğrafları kullanabilirsiniz.
Bu şekilde ürün görselleri koyabilirsiniz yani. Yapay zeka ile oluşturup. Şu an evet bu şekilde oluşturması bizim için daha iyi. Mesela şu an istediğimiz bir tık istediğimiz gibi bir görsel oluştu. Mesela bu güzel, bu güzel. Bunları indirip arka planını keserek mesela şu güzel biraz. Bunlar çok karışık, bunlar olmaz. Bun, buradan kendinize uygun olanları seçerek bir paket şeklinde, dijital bir P D F paket şeklinde oluşturup Etsy'de satabilirsiniz. Yani bu dün burada bakarken görmüştüm ben de Pinterest'te. Yani yine buradan trend ürünleri Pinterest'ten bakabilirsiniz. Eğer bunu yapmak isterseniz, yaparsanız veya güzel sonuç alırsanız lütfen yorumlara yazın. Sonuçları merak ediyorum. Yani sonuçlar umarım güzel olur. Çünkü şu an gerçekten niş bir ürün ve popüler bir ürün. Tabii yapabilirseniz biraz daha araştırma yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi Türkiye'de bunu yapan neredeyse hiç yok. Yurt dışında birkaç video bulabildim ben. Yani bunları bilen arkadaşlar varsa aranızda yapabilirler. Bugünlük de bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Aklınıza bir, bir şey takılırsa yine yorumlara yazabilirsiniz. Başka videolarda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.